Bugün birlikte robotlar ve yaratıklar temasının bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kostüm sıralayacağız. yedisini de sıralayacağız. Bence yani bu sıramızda Kaiju Buzz yok. Sokak kıyafetli Max var. Kaiju Boz da şuradaki Boz Kaiju Buzz da şimdi şuradaki şuradaki şey var ya, dinozor. O o Buzz'ın onun Buzz hali çok güzel denemez ama güzel bir kostüm yani. Ya dediğim gibi bu sıramızda sokak kıyafetli Max var. Atışlarını zaten aynı, bir şey yok atışlarında. Ben yine de bir bakalım. Bir değişiklik falan gelmiş mi? Sanki bunun ultisinde bir değişiklik mi ne var? He. Yokmuş. Ben vardı diye hatırlıyorum da yokmuş. Şurada bir şey düşürüyordu. Birkaç şey düşürüyordu diye hatırlıyordum da neyse. Evet. altıncı sırada Kaiju Buzz var tabii ki. Önceden de söylediğim kostüm. Kaiju Buzz. Kaiju Buzz. Kaiju Buzz. Kaiju Buzz neyse. Bir değişiklik yok atışlarında. Oo, bu kostüm Süper Ender değil mi lan? Ender mi? Arkadaşlar bu kostüm. Bakarım neyse. Sanırım Ender'di ya. Çünkü Buzz'dan bir farkı yok. Özel efekti yok. Yani özel savaşçı modeliyle sadece özel kaplaması var. Başka hiçbir işe yaradığı yok. Neyse, beşinci sırada Kral Yengeç Tick var. Yani bu kostümü niye abi abi bu kostümü niye buralara koydunuz diye soranlar olan olursa diye bu kostüm bence beşinci sırayı hak ediyor. Atışları çok güzel değil bana göre. Ben hiç çok çok beğenmedim atışlarını. Şuna bak, atışları çok değişik bir kostüm arkadaşlar. Ultisinde de bir değişiklik yok aslında. Sadece kafası değişiyor, başka bir şey yok. Yani ben çok beğendiğim bir Tick kostümü değil. Kerberos Tick'ten güzel olamaz. Yani Tick'in şöyle şöyle babalar gibi kostümleri bu değil tabii ki. Neyse, biz devam edelim robotlar ve yaratıklara. Listemizin dördüncü sırasında Robo Spike var. Abi bunu niye buraya koydun diye soranla sorar sorur soracaksanız yani bu kostüm üçüncü sırayı hak etmiyor. Yani robotla hiçbir ilgisi yok bunun. Güzel atışları var aynen. De işte yani kendi görünüşü çok kötü, güzel görünmüyor. Ultisi çok güzel de değil. Yani bu robotla bir ilgisi yok bence şunun. Şu hani su altıdan bir şeyler, boru gibi bir şeyler olur ya. Şöyle bir şeyler olur, çekilir. Ondan, ondan bir farklı bir huyu yok ben. Çok sevdiğim bir Spike kostümü denemez. En iyisi Kara Lord Spike tabii ki. Geldik ilk üçe. Ne ara geldik?
Tabii. Neyse biz üçüncü sırada Mega Böcek bir. Yani bu kostüm gerçekten inanılmaz. Özel sesi var. Kostümün daha ne olsun, efsanevi olması gerekirken destansı olması. En iyi bir kostümü. Çok güzel atışları var. Isıran bir böcek. Ne beklerdin abi bir kostümünden ya? Ne istiyorsunuz oğlum şu Bea'den? Çok güzel kostümleri var Bea'nin. Üstelik de Po ultisi çok güzel şimdi bu kostümünde. Ultisi çok güzel bir şey atıyor. Bak. üç bin iki yüz hasar verir. Diğer vuruşunda yani Bea'm yedi seviye olduğu için. Neyse işte. İkinci sırada Robo Mike. Robo Mike'ı bire koymadım. Sorgulayanlar olabilir. Yani kızanlar da olabilir. Bazı kişiler bunu bire koymuş olabilirler. Ama ben bunu bire koyamam. Birinci zaten bana göre belli oldu. Çok kolay bir kost. Çok kolay. Çok basit. En güzel kostümlerden birisi. Hemen gelelim birinci kostüme. Ultra sondajcı Jackie tabii ki de. Abi bu, bunun efsanevi olması gerekiyor. Özel sesi var. Özel animasyonu var. Kostüm zaten inanılmaz bir dış görünüş. Saç gibi bir şey var. Robot. Robot şeyi giyiyor işte. Robot kıyafeti gibi bir şey giyiyor. Yani atışları da gerçekten güzel değil aslında atışları. Oo, güzelmiş gerçekten. <laughs> Ben de bilmiyordum atışlarını. Çok hatırlamıyorum. Ultisinde bir şey fark yok ama elektrikli bir atışları var. Videonun sonuna geleceğiz. Bu bitsin zaten. Hepsini birden şöyle dur, hepsi gelsin. Şöyle bir çekeyim. Aa, bu yalnız kaldı, olamaz. Gel gel, senden ulti kazanacağız. Dur. Bir vuralım daha ultimiz gelsin. Bay bay lan. Evet, bu bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.